Kebap mı? Gerçekten kebap? Çünkü bu adam şiveli miveli konuşuyor. O zaman kebap yer, öyle değil mi?
Yok efendim, estağfurullah, olur mu öyle şey?
Tam olarak öyle bir şey. Siz beni resmen yürüyen bir et döner olarak görüyorsunuz. Ocağın altını açayım mı daha kavruk seviyorsanız? Bu adam çünkü Çin yemeği sevmez. Niye? Geliyorsun gidiyorsun öyle konuşuyor değil mi? Ama geliyorum gidiyorum diye konuşsa onu sever. Size helal olsun ya. Arkadaşlar, ben bir California roll sevemez miyim ya? Ben bir edamame emükleyemez miyim yani? Bu kadar mı zor sizin için? Resmen beni tipimle yargıladınız arkadaşlar.
Ya Memduh Bey, burası plaza dünyası işte. Bunlar böyle. İlk geldiğimde bana yemek bile söylemediler. Şöyle yapalım. Ee, hemen kebabı alalım oradan. Memduh abi diyebilir miyim? Kebabı emir yesin. Şöyle yapalım. Fasulyeyi de şöyle koyalım. Memduh abicim, istediğin bir şey olursa ek olarak hemen getirtebiliriz. Lütfen rahat ol.
İnsanlık görün, insanlık. Çözüm odaklısın. Bunu sevdim.
Teşekkür ederim abi.